Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hayrun nâsi enfa'uhum linnâs. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle. Allahu Teala Celle Celaluhu okumuş olduğum ayeti kerimede bizlere şöyle buyuruyor. Bir işi bitirdiğin zaman, artık rafa kaldırdığın zaman ne yap? Hemen başka bir işe koyul. Boş durma diyor Allahu Teala yani. Boş durma. Atalarımızın da söylediği gibi boş duranı Allah sevmez. Her ne güzel bir iş yapıyorsak, her ne kayda değer önemli bir iş yapıyorsak, o işi bitirdiğimiz zaman he, geçip bir kenarıya oturup da boş boş beklemek Müslümanın işi değil. Ne yapması gerekiyor Müslüman? Hemen daha güzel, daha faydalı başka bir iş bulması gerekiyor kendine. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta da buyuruyor ki hani iş dediğimiz zaman daha güzel, daha hayırlı, hani yalnızca şunu anlamamamız gerekiyor. Yani ibadet et, işte tesbih çek, o bitti, Kur'an-ı Kerim oku. Hayır, yalnızca bu değil. Efendimiz hadis-i şerifinde buyuruyor ki insanların en hayırlısı kimdir? Enfa'uhum linnas. İnsanlara karşı en faydalı olan, bu işlerle meşgul olan kimse en hayırlısı da insanların odur diye buyuruyor. Güzel iş dediğimiz zaman, hani kayda değer bir iş dediğimiz zaman bunun peki ölçüsü nedir? He, bir kere Allah'ın rızasına uygun olacak bir iş. Allah'ın rızasına uygun olmayan, Allah'ın gazabını üstüne çekeceğin bir işte zaten Müslümanın işi olmaması gerekiyor. Öncelikle Allah'ın rızası olacak o işte. Ondan sonra bu işin sana da bir faydası olacak, etrafındakilere de bir faydası olacak. Böyle bir işi bıraktığın zaman işte hayırlı iş böyledir. Böyle bir işi bıraktığın zaman başka bir kayda değer işe yöneleceksin. Yine Allah'ın rızasına uygun. Gerek insanlara bir faydası dokunur, gerek sana bir faydası dokunur. Ama boş durmayacaksın diyor. Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'in öğretilerine baktığımız zaman ne buyuruyor bize? Yarın kıyametin kopacağını bilseniz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bugün elinizdeki fidanı dikin. Yani baktığımız zaman zahire hani ya zaten yarın kıyamet kopacak. Ya bugün dikeceğin fidan bırak hani dallanıp budaklanıp meyve vermesini, yere daha kendi kökünü sağlam basamaz ki. Ama Efendimiz ne buyuruyor? O vakti de boş geçirme. Bir fırsat var elinde. Değerlendir onu da. Değerlendir ki her bir şey senin sevap kefene yazılsın. Allah'ın huzurunda güzel işlerle meşgul olmayı devamlı çoğaltmalıyız. İmam-ı Gazali Hazretleri Müslümanın gününün nasıl geçmesi gerektiğini anlatırken dört sınıfa ayırıyor. Bir kişi var ki diyor hani namazını kıldı, tesbihatlarını yaptı, işrak vakti geçti. Günün geri kalanını nasıl geçirir bu adam? En önemlisi bu. Birinci kademedeki fayda veren ilim ile meşgul olur.
Fayda veren ilim dediğimiz zaman nedir bu? Ayet-i kerimede buyuruyor ya Rabbimiz. Allahu Teala'dan kim korkar? Alim kullar korkar. Sen bildiğin, öğrendiğin ilim ile Allah'tan korkuyorsan ha, o sana fayda veren bir ilimdir. Bunu ister Kur'an-ı Kerim okuyarak, ister hadis-i şeriflere dalarak, ister fıkhın derinliklerine inip orada Allah'ın nasıl bir nizam kurduğunu anlamaya çalışarak da yapabilirsin. Sana bu şekilde de fayda verebilir. Tabiata bakıp, Allah'ın yarattıklarına bakıp, mahlukata bakıp, oradan da bir yol bulup Allah'a karşı olan haşyetini bu şekilde de derinleştirebilirsin. Ama İslami ilim dediğimiz fıkıhla, hadisle, tefsirle hemhal olup bunlarla vaktini geçirip de öğrendiklerin kalbinde bir kibir tohumlarını yükseltiyorsa, ben biliyorum havasına seni sokuyorsa, diğer insanlardan kendini daha üstün görmene vesile oluyorsa o ilim o zaman sana fayda vermiyor. Onu öğrenmek, onu öğrenmek senin aleyhine yarın delil olacağı için faydalı bir iş değil senin için. Sen, sen ne yapman gerekir o zaman? Sende bu kötü hasletlere sebep olan, o kibir tohumlarını büyütmene sebep olan kalbini önce eğiteceksin. Sen o zaman önce oraya yöneleceksin. Her şey yerli yerince. En önemlisi budur diye buyuruyor. Sana fayda veren, seni Rabbine karşı daha takvalı bir hale getiren ilim. İkinci grup kimdir? Kendisi böyle ilimlerle meşgul olamayıp da ibadete yönelebilecek potansiyeli var. Zamanı var, vakti var. Yaptığı işler arasında Allah'a daha fazla yönelebiliyor. Sen o zaman oraya yönel. Allah'ı tesbih etmekle, Rabbini zikretmekle, tefekkürünü derinleştirmekle meşgul ol. Bu ikinci grup. Üçüncüsü ne ilim ile meşgul olabiliyor, ne böyle bir vakti var hani e, tefekkürlere dalıp da derin mevzulara inip bu, bu şekilde de idrakı da yok. He, sen o zaman insanlara faydalı olan işler ile meşgul ol. İnsanlara faydalı olacak işler ile meşgul ol. Nedir? İlim meclisleri kurulmuştur. Oradaki hizmetleri görmeye çalışırsın. Alimlerin hizmetinde olursun. Senden başka diğer insanlar, işte hastayı ziyaret edersin, fakiri, muhtacı, ihtiyaç sahiplerini gözetirsin. Bunların yardımında olursun, diğer insanlara faydan dokunur. Bunların hiçbirisinde olamıyorsan diyor İmam Gazali, o zaman dördüncü gruptan olmaya gayret et. Başka bir grup yok çünkü. Nedir o? Kendi ihtiyacını gör, ailenin, evlatlarının ihtiyacını gör, zamanını bunlarla harca. Zamanını bunlarla harca ama boş bir işte meşgul olmayacaksın. Boş işlerle kahvehaneye gidip saatlerce goy goy yaparak vakit geçirmeyeceksin. İki çay söyleyip kafede akşama kadar orada durup da elinde telefon Insta'da gez, YouTube'da gez, shortlarda gez. Böyle boş vakit harcayacak adam değil Müslüman. Allah-u Teala bize bunu öğretiyor. Ve yaptığın bakın hani ayet-i kerimede bir işe yönel, kalk fensab. Başka bir işe doğrul diyor Allah-u Teala. Mef'ulü mahzuf bıraktı. Ne işi? Onu mahzuf bıraktı. Yapacağımız her işi niyetlerimizi halisane tutarsak eğer Allah rızasına döndürebiliriz. Ayet-i kerimenin devamında da öyle buyuruyor Rabbimiz. Ve ila rabbike fergab. Yalnız Allah'a yönel. Ne yapıyorsan.
Bu dört saydığımız grubun içerisinde de sen kendinle de meşgulsen, kendi ihtiyaçlarını karşılamakla, ailenin ihtiyaçlarını karşılamakla çalışıyorum, işim var, gücüm var diyorsan da yaptığın her bir şeyi Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yaparsan, her bir şeyde Allah'ı tutarsan e o zaman yaptığın her bir şey senin için hayırlı olur gene. Böyle olmadığı zaman ne oluyor? En güzel işte de meşgul olsan, Allah'a en yakınmış gibi gözüken gruptan da olsan en uzak tarafta olmuş olursun. Maazan Allah. Peygamber-i Zişan'ın sallallahu aleyhi ve sellem öğretilerine baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani bir köşeye geçip de Mekke döneminde özellikle bir köşeye geçip de böyle yalnızca kendisiyle meşgul olmadı. Çarşı pazarda da gezdi. Sokaklarda da gezdi. Panayırlar kuruluyordu o zaman. Hac için geldikleri zaman insanlar Kabe-i Muazzama'ya. Panayırlar kuruyorlardı Mekke'nin etrafında, dışarılarda falan. Efendimiz devamlı oralarda ziyarete gitti. Ticaretin içerisindeydi. Hayatın içerisindeydi hep. Ama boş işlerle meşgul değildi. Gördüğü bir yanlış varsa söylüyordu. İnsanları hayıra teşvik ediyordu. Güzel olana teşvik ediyordu. Adalete, iyiliğe, Allah'ın onlara emrettiklerini devamlı tebliğ etmek ile meşguldü. Yapmamız gereken bize düşen nedir? Bizim içinde, hususen Müslümanlar içinde faydalı olacak olan neyse, daha da arttırıp bütün insanlığa faydalı olmak için ne yapabiliyorsak, kendini herkes biliyor. Nereye daha yatkın, neyi daha iyi yapabiliyor, o işi en güzel bir şekilde yapıp Rabbimizin rızasını önde tutup vaktimizi boş geçirmemek. Allah-u Teala bizlerden bunu istiyor. Rabbimiz Subhanahu ve Teala vaktin kıymetini bilen, her anını Allah ile geçirenlerden eylesin bizleri.